Hı hı. Duyuyorum duyuyorum. Ama öyle şey yapmıyor. Sıkıntı yaratmıyor. Hadi geldiğini görüyorum, basıyorum. Kazasız belasız. 530 beygir şu anda. Motorda 74 derece iyi. Senin kaç? 560 mı? İyi iyi, güzel. Hı hı. Hı hı. Yapıştır. 2000 kilometremiz var lan. Maşallah. Git git bitmez ha. Aynen retarder aynen. Dorse freni güzel. Ha, retarder de zevkli yani, öyle söyleyeyim sana. İkisi farklı. <laughs> Aynen. O 530 beygir ya, birazcık ağır kaçıyor, onu fark ettim. Tam istediğim şekilde değil ama olsun. Retarder'ın sesine bak ya. Duydun mu sesini? Mükemmel ya. Böyle bir ses yok abi. Hadi bas bas. Bas basabildiğin kadar valla. <laughs> Basıyorum da viraj var önümde. Bayağı büyük bir viraj. Benzinin kaç? İyi. Benim %90 %80 depo dolu ya. Çekiyorum baba. Hep videodayız. Sıkıntı yok. Yapıştır.
Şöyle bir solla bakayım beni. Soluma geç. Kestim gazı. Hey yavrum benim be. Maşallah şuna bak nasıl gidiyor. Yavaş yavaş. <laughs> Gidişe bak. 160 yapar mı bunlar? Bence yapmaz. Hadi bas bakalım. Ne kadar yapacak. Bak 6. viteste 20.000 devir aşağı yukarı. Çok gideceğini zannetmiyorum daha fazla ama bakalım gari. 140 hadi oğlum. Yapması lazım yani. Sağdan devam ediyoruz ha. Hararet oldu 83. Selamun aleyküm yani. He. Retarderin sesi o kadar güzel ki. Aynen retarder açıyorum kapıyorum. Sesi çok güzel oğlum ya. Böyle bir ses yok. Bak bak geliyor geliyor. Geliyor gelmekte olan. Hey aslanım benim be. Tekel kullanayım bari. Tesbih sallayak arada değil mi? Senin tesbih yanında mı? Aynen ileriden sol. Tamam. Tek yön gari yapıştır. Var sana bir şey söyleyeyim mi? İçinden geçiyorum şu an. <laughs> Frene dokunmadım bak. Frene dokunmadım. O kadar tatlı ki retarderin durması. Aynen aynen. Bir daha yapmayız. Onu artık çok hani frene basmayayım test edeyim diye yaptım ama. Yapıştır hızlı git. Dümdüz yol. Ya mükemmel ya. Anlatmaya gerek var mı? Yola bak. Yokuşu geçtikten sonra retardere asılacağım. Sen soldan devam edebilirsin yani. He. Tamam tamam.
Kestim. He? Basıyorum. İçimden niye geçiyorsun? Geçtin geçtin. He. Selamsızlar diyeceğim. Biz de selam vermedik ama. <laughs> Allah. Sağdan gidiyoruz. Uğur aman diyeyim bir yere çarpıp ölme de. Bak. Şom ağzımı açtım gene. Aman diyeyim yani. Ha, sabitle. Sabitleme lan, yapıştır. Hız sabitleyecek adam mıyız biz? Navigasyonu kapattım ya. Navigasyonu bakmak sıkıyor beni. Ha. Valla şu anda mükemmel. Tampon yaparım. Tamam hadi. Geliyorum la, dur. Hadi oğlum. Sen mi sola geçiyorsun ben mi? Tek yöndeyiz oğlum. Ona göre bak şu an ölüme davetiye çıkardık. Tem otoyolunda dehşet saçtılar. İşte trafik canavarları o an. Soldan devam ediyoruz değil mi? Aynen. Kim önümüze geçiyor lan? Oğlum var ya. Heh. Oy oy. Navigasyon kafayı yedi ha. Arada böyle yapıyor. Telefondaki navigasyon var ya. Kafayı yedi. Kendine geldi herhalde, bilmiyorum. Kafayı yemeyi seviyor bak, geldi kendine. Oğlum bak 160 yapar diyordun ama hiç 130'da kalıyor bunlar. 130-140 yani. Allah aşkına baksana 136. Bak bayır aşağı gidiyoruz şu an. 140 zor yapıyor. Yapmıyor hatta. Hadi oğlum. Yok.
Kaç? 143 oğlum benim. Seninki 160 beygir ama o 160 beygirin farkı. Bir zahmet o kadar olsun gari. Şurada bir raterder çekeceğim diyeceğim ama o virajı hızlı döneceğim, dur. Selamun aleyküm. Haydi. Burayı da gaz kesmeden dön. Ananı avradı. Var ya. Retarderi açık unutmuşum, ölüyordum ha. Gaz kesme. Retarderi açık unuttum ya, böyle arkası böyle kayıyor bak. Böyle yılan gibi. <laughs> Öldü. <laughs> Vallahi. Benim benzin hala azalmıyor. Az yakıyor bak, bunu sevdim ben bu. DAF güzel. Sevdim ben. Man. Göstergeler aynı, harika görünüyor var ya. Aleykümselam. He? <laughs> Saat kaç be? Oha. Saat 5 olmuş biliyor musun? Vallahi 5 olmuş saat. Bugün Allah'ını seversen ben kaç adım atmışım ya? <laughs> 750 adım. Oyundan sonra bir spor. Koşacağım gene. Tırımız hala %0 hasar. %0. Maşallah. Oğlum selam veriyoruz. Bir selam alın lan. Hayret bir şey ya. Bunlar niye selam almıyor, selam vermiyor Uğur? Bunlar nasıl insanlar ya? Uğur geliyorum kanka.
He. Dip gaz mı gidiyorum? Bas bakayım bir. 153 şu anda, 152. İleride viraj var. Aha dorseyi vurdum. %1 hasar. Çok deli kullanıyoruz ha. Çok tehlikeli, çok tehlikeli yapıyorsun ha. <laughs> Bir tane video var ya, makas videosu. Polo'yla mı Clio'yla mı diyor. Kenan çok tehlikeli yapıyorsun ha diyor. Instagram'da gördüydük ya. Abi retarderin canını yiyeyim ya. Bu nasıl bir ses arkadaş ya. Mükemmel ya. Üçüncü vitesi attım, şöyle ses duyalım biraz. Oh, manzara çok güzel ha. Uğur, buraların yolları güzelmiş ya. Buraların yolları diyorum çok güzel manzarası. Allah ben bakıyorum aga güzel. Şey manzara yolu çekeyim biraz, yol çok güzel ya. Mükemmel yani. Akşam da oluyor gari yavaştan. Bu video gece seferine doğru akar. Yani gece yolculuğu. Az gaz kes de yetişeyim sana. 6. vitese vurdum şimdi. 6. vitese vurdum ama zor yürüyor ya bu. Bir de boş dorse bak. Allah korusun buna bir dorse taktık mı ya, ayva yedik. Aleyküm selam. Selam verdi mi sana da o? Bana verdi. Aslan ya.
Solda kalın.
Retarderi açtın mı akan sular durur. Biliyorsun. Şu odaya bir led döşeyim ya. Led var, kullanmıyorum, kullanam.
Düz ilerleyin.
He? Allah'a şükür yetişebildim sana ya. <laughs> Deminden beri basıyorum basıyorum gelemiyorum. Hala dip gaz 114 bak, dip gaz.
Ama var ya, navigasyon çok iyi ya. Mükemmel çalışıyor, mükemmel. Biraz kayıyor ama gösteriyor yani. Ben kimseye selam vermemeye karar verdim. Selam verirken öleceğim çünkü. Çarpa çarpa gideceğiz. Vallahi 142. Daha da gitmiyor daha. Çok zorlanıyor şu an. Hararet kaç olmuş? Of. 94. 5. Bunu bayırda bir zorlasak 100 dereceye geçer bu çok rahat. Geliyorsun arkamdan. Geç bakalım. Yetişene yol vereceksin birader. Yetişemeyen zaten seni geçemez. Hadi bakayım. Bak. Yılanlık yapma işte. <laughs> Ben retarder aça aça gidiyorum. Gerçekçi olsun diye adama bak. Virajda daha gaza basıyor. O yaz arkama yaslanayım ya. He? Vallahi hakikaten ha, niye benzinlik yok? Bak 250 kilometredir bir benzinlik yok. Vay anasını avradını be. Oğlum adam kamyonla gidiyor la. Tır değil ha. Aleykümselam. Bak adam yol verdi. Yol verdi ne oğlum? Selam verdi. <laughs> He? Az gaz kes de. Olmuyor böyle Uğur, biliyorsun. Fakir tırı bizimki gitmiyor. Aleykümselam adam. Adam bütün ışıkları yaktı. Adam selam vereceğim diye 30-40 volt yedi. Ne? Benzinin bitmek üzere mi? Niye? Aleykümselam. E ne olacak şimdi?
O tamam da. Benzin almak için de benzinlik bulmamız lazım. Hani benzinlik yok anasını satayım. Hani? Vallahi yolumuzun üstündeyse güzel de. Naneyi yemeyelim. He? Önüne kırmadım oğlum. Önünde bir boy var ama. Bir mola verelim de. Şeyde. Benzinlikte. Vallahi 18 saat diyor ya. Bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'ye gittik geldik ya İstanbul'a. Daha uzun sürecek. Yollar daha kötü çünkü. Baktın mı bilmiyorum. Bak. Full full viraj. Belki bir şehre girip tırları değiştirebiliriz ya. Scania alasım var. Ya da Volvo. Bununla yol gitmez abi. 147 diyor ya. 170 ile uçmamız lazım bizim. 170 ile. He. Nasıl? Vallahi şu anlık güzel ya. Biraz daha gideceğim. Hani yorulmaya başlayacağız ya. O zaman yaparız. 20 dakikaya geçti ha. Şaka maka. Aha benzinlik. Allah'ıma şükürler olsun. Benim de benzin azaldı çünkü oğlum. He?